Bodrum günlüklerinden günaydın. Oh. Şimdi sabah sabah e, çekim yapıyorum. Sabah sabah neden çekim yapıyorum? Şu an devrim yükü boşaltıyoruz. Devrimlikten ayrılıyoruz. Ben birkaç gün başka bir yerde ikamet edeceğim. Ee, buradaki e, kısmetse son paylaşımım. Buradan sizlere böyle güzel bir paylaşım vermek istedim. Arkadaşlar, Bodrum Günlükleri adı altında e, baya baya çekimler yaptık. Bodrum'da ucuz nasıl yaşanır? Bodrum'da e, uygun nasıl tatil yapılır e, adı altında güzel paylaşımlar yaptığımıza inanıyorum. Benim için çok keyifliydi. Umarım sizler için de keyifli olmuştur. Fakat ben bu tatilde çok eksiklerimden gelmişim. Öyle bir şey, gözlüğümü unutmuşum, şapkamı unutmuşum. Yani e, bir takım şeylerimi unutmuşum. Sağlık olsun. Bakın, eksiklere rağmen tatil hala devam ediyor. Şuradan şöyle güzel de size bir görsel vermek istiyorum arkadaşlar. Hatta şeyde de hata yaptım. Ee, benim mikrofonum direkt ilandaydı. Müşterisi çıktı, gönderdim. Ya niye gönderdim? Ee, bu şeyi, mikrofonu alacak olan kişiye rica et. İşte şu zaman gönderebilirim de. Onu da gönderdim. Vallahi ne kadar sevimli oldum. Ben bundan ee, çekimleri rahat yaparım. Yani eskiden bunlarla yapıyordum. Ümit içerisindeydim ama <laughs> vallahi <laughs> olmadı. İnsan rahatlığa çabuk alışıyor. Hemen zaten sipariş verdim. Kargoyla yola çıkmış yurt dışından. Ee, gene iki kişilik e, yaka mikrofonu sipariş verdim. Evet, gelelim ana konumuza arkadaşlar. Bodrum'da ucuz nasıl yaşanır? Bakın, buradan paylaşım yapıyorum ki hemen böyle valla e, şu an sabah saat sekiz. E, şöyle diyeyim size. E, şunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangi e, koy olursa olsun, e, işte ne diyeyim, Ortakent, Yahşi, e, ne bileyim, e, Gündoğan, e, Yalıkavak, işte Cennet Koyu, sonra işte yani neresi olursa olsun, Camel Beach, e, yani zaten e, liste liste yazdım, gittiğim bütün e, yerlere e, ve sürekli paylaşımlarda bulundum. Şimdi buradan ayrılmadan belki bir domuzcukları <laughs> denk gelirsem onları da size şey yapayım, göstereyim dedim ama Vallahi bizim buradaki domuzcuklar nasıl biliyor musunuz? Pardon, yani mevzu içine mevzu girdi. Ee, anne baba ve dört tane çocuklarıyla <laughs> geziyorlar. Ailecek. Bakın şimdi şuradan bir başlıyorlar. Şu yandaki ormanın oradan bir başlıyorlar. Böyle <laughs> devam ediyorlar. Yazık, onlar da korkuyorlar yani. Ee, kenardan kenardan gidiyorlar. Neyse, eğer denk gelir de e, çıkarlarsa e, gösteririm ve artık insancıl, insancıllaşmışlar yani, öyle söyleyeyim. Gel geldiğiniz zaman karpuz kavun kabuğu falan veriyoruz, yiyorlar falan. Neyse arkadaşlar, Bodrum'da ucuz nasıl yaşanır konusuna tekrardan e, gelmek gerekirse arkadaşlar, e, Bodrum'da ucuz şöyle yaşanır. Mesela herhangi bir yere gittiniz, e, bir şeyler yiyip içmek istiyorsunuz. Beach fiyatları ya da işte hepsi beach olmuş artık yani artık normal bir e, şey falan yok. Normal e, işletme yok yani, öyle söyleyeyim. Standart paket e, şezlong fiyatları iki yüz lira arkadaşlar. He, iki yüz lira verilir mi? Verilmez. Niye biliyor musunuz? Bugün e, en az kişi arkadaşımla beraber iki kişiyim yani. Ne yapıyor? dört yüz lira. E, sorun değil. Normalde sorun değil. Ama sorun nerede başlıyor biliyor musunuz? iki yüz, iki yüz, dört yüz lirayı verdikten sonra ister istemez e, sıcak havada ne içiliyor? Tutup da biz şimdi e, Coca-Cola içecek halimiz yok. E, işte ne bileyim bir biraydı, bir mezelik, bir pat-, patates kızartma, bir bilmem ne işte bir, bir şeyler söylüyorsun yani, işte soğuk, sıcak, ne bileyim kahvesi, çayı falan. Bu size gene öyle ya da böyle, ya öyle ya da böyle beş yüzü geliyor, buluyor yani. Hani, e, şimdi birer birayla e, akşam edemezsiniz. dört beş saatten bahsediyoruz. Yani, e, dört beş saatte ne yapıyorsun? Yani ikişer üçer bira içiyorsun, e, bir şeyler yiyorsun. E, yani vallahi, e, bunun, e, en önemli, en önemli çözümü arkadaşlar, hesabınızı bilmek, fiyatlara bakmak. Fiyatlara baktıktan sonra, e, mesela, e, öyle yerlere gittik ki, e, şöyle diyeyim size, şey oldu. E, menü geldi fakat, e, menünün üstünde fiyatlar yok. Böyle bir şey var mı ya? Menü geliyor, <laughs> menünün fiyatları yok. E ben neye göre yiyeceğim? Hani diyeceksin ki hani fiyat endeksli mi? Gerekiyorsa evet. Niye arkadaşlar? Niye kazıklanayım ya? Yani neden? Niye ben paramı başkasına kaptırayım? Paramı ben yerim. Biz yeriz yani. Allah Allah. Neyse. Şunu izah etmek istiyorum. E, fiyatlara bakın. İşinize gelmeyen yerlere girmeyin. Dün ben mesela, e, Turgut Reis Marina'da çekim yaptım. Vallahi ne yalan söyleyeyim. E, canım bir takım şeyler istedi. Dedim, e, hani marinanın içerisinde Big Chef'e gireyim. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Big Chef'te boş yer <laughs> yok.
Ben şaşırdım. He, arkadaşım ama e, şey tavsiye etmişti. E, Gaziantep'li var. Mutlaka oraya git demişti. E, hatta ben de ikilemde kaldım. Yani Gaziantep'li mi Konyalı mı diye yazdım. E, tabii yazana kadar biraz da fazla e, açlık bastırmıştı. Tesadüfen de Gaziantep'liyi gördüm. E, Gaziantep'liye girdim. E, yemekleri çok güzeldi ve fiyatları uygundu arkadaşlar. Yani nispeten uygundu. Yani şimdi e, artık şey gibi oldu arkadaşlar. E, sanki dünyada yeni bir gündem, yeni bir yaşam e, tarzı, yaşam şekli başlar gibi oldu. Neden? Bildiğimiz bütün fiyatlar çöktü. Bildiğimiz bütün e, işleyiş değişti. Her şey anlamsızca arttı. Artması gereken şey de arttı, <laughs> artmaması gereken şey de arttı. Ama e, ne yapacağız? Ne yapıyoruz? Ben vallahi yapıyorum yani. Ayıp değil arkadaşlar bakın. Kesenizi, bütçenizi kollamak hiç ayıp değil. Ben fiyatlara bakıyorum. Keseme ne uyuyorsa onu yiyorum. Yani hovardalık yapacağım zaman, hani mideme hovardalık yapacağım zaman hovardalığımı yaparım. Ama ekonomi yapacağım zaman da ekonomi, ekonomik bir şekilde kendimi doyururum. Amaç doyurmak değil mi? Hani e, evet canın e, ister hiç acımazsın, yersin. Bugün e, şeydeki fiyatı söyleyeyim. Big Chef'te bir karışık yedi yüz T L olmuş. Big Chef'te karışık yedi yüz lira bir kişi. Ha ben normal bir şey yemeği planladım. Hani çünkü hani orada çekim yaptım ya, hazır çekim yapmışken oturayım yiyeyim falan filan. Ha orada başka başka işte fast foodlar falan vardı. Ben e, fast food'u sevmiyorum arkadaşlar. Fast food bir yere kadar ya. Hani fast food yani doyuyor gibi oluyorsun, şişiyorsun. Başka bir şey olmuyor. Yani öyle arkadaşlar. E, mesela şey sordum. Hani güncel e, fiyat olarak e, hani söylemek istiyorum. E, jet ski bir kişilik sekiz yüz lira, <laughs> iki kişi bin lira. Hani e, jet ski ile şöyle bir şey yapalım falan dedik ama hani vardı ya bir zamanlar Levent Kırca, rahmetli Levent Kırca'nın e, al şu annenin sikisini de <laughs> git falan filan diyorlardı. <laughs> Yani bu aynen öyle oldu vallahi. Hani al, al şu jet ski'yi de <laughs> git. Jet ski'ci bilmem kim varmış falan. Yani fiyatlar, e, yani işin esprisi bir yandan hani fiyatlardan haberiniz olsun diye bunları anlatıyorum size arkadaşlar. Fiyatlar çok acı. E, bir de e, şunu e, açığa kavuşturmak istiyorum. E, şimdi bizim tabi burada e, devre mülk olarak e, komşularımız falan var.
Ee, onlar da şey tongasına düşmüşler. Hatta gülüştük. Dün gece bizim şu köşe, e, içki köşemiz, masamızı kuruyoruz. <laughs> Akşamleyin burada <laughs> başlıyoruz takılmaya. Ondan sonra da Bodrum'a iniyoruz falan. Burada bir ön hazırlık <laughs> yapıyoruz. Ee, bir yere gitmişler. Hani şeye alıştık ya. E, hani kişi başı iki yüz T L e, şezlong fiyatına. Ya bu hani rakamsal olarak e, özdeşleştik artık hani e, bu olaya. Bunlar gidiyorlar, oturuyorlar. İşte e, bölge vermeyeyim, e, olmaz, yanlış olur belki. E, bin, bin, iki bin T L ödemişler ve içtikleri aşağı yukarı iki bin beş yüz lira falan şey yapmışlar. Çok affedersiniz, sapıları ağzından çıkmış. Yani sapı ağzından çıktı derler ya. E, amiyane ve kaba tabir. Bu nasıl bir şeydir ya diyor. Ya diyor ha, olmasa, gerçi olmayanın da Bodrum'da işi olmaz ama bu kadar da olmamalı arkadaşlar. Yani hani Türk'ün Türkiye yaptığını başka kimse yapmıyor, inanın. Yani sonuçta o, sen müessese işletiyorsun ama hani iki yüz T L bile çok. bin lira ne yaptın ya? bin, bin, iki bin lira. E, zaten e, sağ olsun e, arkadaş da yemeği içmeyi seven bir model. E, iki bin beş yüz lira. Hani bu bir günlük, bir kerelik olsa, yani bir gün, hani bir günlük gelsen, hani bir gün kalıp e, gideceğim desen, hani iki bin beş yüz lira belki, hani belki e, kaldırılır ama yok ya, o kaldırılmaz yani, acı bir şey. Ondan sonra diyeceksiniz ki e, sen ne yaptın? Bakın arkadaşlar, ben ne yaptım? Hani Bodrum'da ucuz, uygun nasıl yaşanır? E, hani konsepti içerisinde ben videolarımı çekiyorum. Arkadaşlarım, ben şezlong parası alınmayan, hani yediğinden içtiğinden e, güne geçiştirdiğin yerleri tercih ettim. E, belediyenin yerlerini tercih ettim. Bugün belediyenin yerinde e, hani dışarıda bira, e, şey markette bira yirmi üç, e, yirmi altı liraysa otuz sekiz lira e, belediyenin yerinde. İşte bir e, ne bileyim kızartmaydı falan filan ya da gözlemeydi. Yani şöyle söyleyeyim, günlük hani benim dışarı çıkışım e, çift olarak bahsediyorum. Ne kadar? otuz sekiz, hani kırk olsa seksen, maksimum yüz elli arkadaşlar. Maksimum yüz elli liraya ben hep günümü e, sonlandırdım. Yani bu ayıp değil arkadaşlar. Bunun hiçbir tarafı ayıp değil ve ben her gün birkaç yer gezdim, biliyor musunuz? Tabii. Yani ondan dolayı arkadaşlar fiyatlara e, dikkat edin. Bodrum'da ucuz yaşamak mümkün. Ha, ucuz derken şimdi şöyle, e, uçuşmadan mantıklı ölçüde, mantıklı yaşamdan bahsediyorum. He, bir elim yağlı, bir elim ballı dersen vallahi günde beş kağıt bile harcarsın yani. Hani, e, normal, normal uçuşarak, hani fazla uçuşarak şey yaparsan, e, daha güzel yerler de var. <laughs> Orada daha fazla harcarsınız.
Neyse arkadaşlar, çok fazla gevezelik yapmak istemiyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın.